Galatasaray'dan Pendikspor'a üç sürpriz. Süper Lig'in on dördüncü haftasında deplasmanda Pendikspor'a konuk olacak olan Galatasaray'ımızda Davinson Sanchez dışında eksik yok. Hakim Ziyech'in yükselen performansıyla yüzü gülen Sarı Kırmızılılar bu maçı kazanarak liderlik koltuğuna oturmanın hesaplarını yapıyor. Şampiyonlar Ligi dönüşlerini beşinci kez deplasmana çıkacak olan Sarı Kırmızılılar'da Okan Buruk bazı mevkilerde değişikliklere gidecek. Ndombele'nin yerine Oliveira'yı oynatması beklenen Buruk, Davinson'un yerine de bu maçta Nelsson'u tercih edecek. İşte Galatasaray'ımızın Pendikspor maçı muhtemel on biri. Kalede Fernando Muslera, sağ bek Sacha Boey, stoper ikilisi Victor Nelsson ve Abdülkerim Bardakçı, sol bek Kazımcan Karataş. Orta sahada Torreira ve Oliveira var. Sağ kanat Ziyech, on numara Kerem Aktürkoğlu, sol kanat Zaha ve ileri uçta tek santrafor Mauro Icardi. Sizce Galatasaray'ımız Pendik engelini geçecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'a İtalyan sol bek. Galatasaray transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. İki sezondur sol bekten istediği performansı alamayan Buruk yönetime raporunu sundu. Hem Avrupa'da hem de ligde fark yaratabilecek düzeyde bir bek isteyen Sarı Kırmızılılar aradığı futbolcuyu buldu. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için istediği oyuncu Leonardo Spinazzola. Yıldız oyuncunun takıma katılması için tüm şartlar zorlanacak. Son iki sezonda Patrick Van Aanholt, Adil Kubbe, Emre Taşdemir, Dubois, Angelino ve Kazımcan Karataş gibi isimlerden istediği verimi alamayan Okan Buruk, Leonardo Spinazzola'yı özel olarak istiyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Spinazzola ile devre arası görüşecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Spinazzola ile anlaşma sağlanırsa oyuncuyla üç buçuk yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray'a sambacı sekiz numara. Yaz döneminde Şampiyonlar Ligi'ne yakışan bir transfer politikası izleyen Galatasaray, yıldız transferlerle birlikte elini güçlendirdi. Teknik direktör Okan Buruk'la bir araya gelerek kış transfer sezonunda nasıl adımlar atılması gerektiğinin fikir alışverişinde bulunan Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Galatasaray'ın şimdi de Brezilyalı orta saha Maicon'a kanca attığı öne sürüldü.
Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. yirmi altı yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı öğrenildi. Aralık iki bin yirmi üçte Corinthians'la sözleşmesi sona erecek olan Maicon, Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor. Galatasaray'dan Depay bombası. Galatasaray'da Memphis Depay haberleri iyice alevlenmeye başladı. Birçok futbol otoritesi Depay'ın aradığı futbol ateşini Galatasaray'da bulabileceğini söylerken, Hollanda basınında ortaya atılan bir iddia bomba etkisi yarattı. Yaz transfer sezonunda yıldız futbolcunun Galatasaray'la görüşme yapmak için İstanbul'a gittiğini ve şehri gezdiğini ifade eden haberde, otuz yaşındaki oyuncunun Türkiye'den olumlu bir havayla ayrıldığı öğrenildi. Haberde ayrıca Depay'ın sarı kırmızılı formaya kış transfer dönemi için çok yaklaştığı da yazıldı. Galatasaray'ın sezon başında da gündemine gelen Depay için devre arasında yeniden hamle yapacak olan sarı kırmızılılarda, Başkan Vekili Erden Timur'un da bu transferde oldukça ısrarcı olduğu iddia edildi. Depay bu sezon Atletico Madrid takımıyla fazla forma şansı bulamadı. Hollandalı yıldızın güncel piyasa değeri on dört milyon euro. Sarı Kırmızılıların İspanyol ekibine öncelikle kiralama teklifi sunacağı öğrenildi. Galatasaray büyük oynuyor. Jadon Sancho bombası. Galatasaray'da devre arası transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılılar yaz transfer döneminde adından söz ettirirken Ocak ayında da bu hamlelerine devam etmek istiyor. Takımda on dört yabancısı bulunan Sarı Kırmızılıların ilk hedefi yeni gelecek isimlere yer açmak. Bu kapsamda teknik direktör Okan Buruk, beklentileri karşılayamayan Angelino ile takımdan ayrılmak isteyen Nelsson'un gitmesine onay verdi. Kış transfer sezonunda Avrupa'da adından söz ettirmek isteyen Galatasaray, Manchester United'da kadro dışı bırakılan Jadon Sancho'yu gündemine aldı. Aslan İngiliz yıldızı kiralayarak hücum bölgesine güç katmak istiyor. yirmi üç yaşındaki oyuncu Borussia Dortmund'dan Manchester United'a seksen beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sezon başında teknik direktör Erik ten Hag'la kavga eden yıldız isim kadro dışı bırakılmıştı. iki bin on yedi yazında Manchester City altyapısındayken Borussia Dortmund'a yirmi nokta altı milyon euroya imza atan Sancho, dört yıl burada forma giydikten sonra iki bin yirmi bir yazında seksen beş milyon euroya United'a transfer oldu. yirmi üç yaşındaki futbolcunun Kırmızı Şeytanlarla iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray güncel piyasa değeri otuz iki milyon euro olan ve takımında kadro dışı kalan yıldızı yirmi beş milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi yirmi dokuz yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini altı milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri on milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem doksan milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerini Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin yirmi üç yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de yirmi üç yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le beş buçuk yıllık sözleşme imzalamak istiyor.